Muğla'dan dünyaya açılan bir gelenek. Sığla ağacı, sığla yağı. Günümüzde ortaya çıkmış bir ağaç veya yağ değildir. Milattan önceden günümüze gelmiştir. Tıbbın babası Hipokrates, Kleopatra'dan Kanuni Sultan Süleyman'a kadar uzanan hikayeleri vardır. Yüzyıllardan beri kendine has kokusunu katar ormana. Sığla ağacının yaralarına akıttığı gözyaşları başkalarına şifa olur. Yalnızca Muğla ilimizin Fethiye, Marmaris ve Köyceğiz ilçelerinde verim alınarak yetişir. Halk arasında günlük ağacı olarak da bilinir. Sığla ağacından sığla yağı elde edilir. Üretimi ise kısaca şu şekildedir. Sığla yağı verecek ağaçlar işaretlenir. Mart ayı içerisinde sığla ağaçlarının dış kabukları yontulur ve yollar açılır. Artık Haziran'dan Ekim ayına kadar sığla ağaçları gözyaşlarını akıtacaktır. Aktıkça kabuklar ile birlikte bu yağlar toplanır. Bez torbalarda toplanan sığla yağları preslenme aşamasına geçer. Saf asıl sığla yağı işte burada elde edilecektir. Kabuklar suyla birlikte güzelce preslenir. Preslenen sığla yağı suyun altına çöker. Üstteki su boşaltılır ve sığla yağı elde edilir. Kabuklar buhur olarak kullanılır. Tütsü olarak mabetlerde kullanılmak için toplanıp depolanır. Sığla yağı ormandan vitrinlere, şifa dağıtan şişelere böylece adım adım uzanır. Eski Mısırlılar bu yağ mumyaların hazırlanmasında kullanmışlardır. Kleopatra'nın güzellik iksiri olarak bilinir. Tıbbın babası olarak bilinen Hipokrates milattan önce dört yüzlü yıllarda ilaç olarak kullanıldığı bilinmektedir. üçüncü yüzyılda yaşamış ve mide ülserinden rahatsızlık çeken Roma İmparatorunun, sığla yağı ve çam reçinesine bal karıştırılarak yapılan bir tür iksirden şifa bulduğu, iyileşmesinden sonra şehre ve doktorlara minnet borcunu ödemek için bağışlarda bulunduğu bilinmektedir. Mide ülseri başta olmak üzere, mide hastalıklarında şekerle ya da balla karıştırılarak kullanılmıştır.